Bir yılının en has erkek oyuncusu adayları: Okan Yalabık, Bülent İnal, ENGİN AKYÜREK, Halit Ergenç ve sizlerin oylarıyla kazanan aday ENGİN AKYÜREK.
Belki melekler ve cevap vermek istedim. Elimde değil ama elimde değil. Günaydın.
Ödülünü vermek üzere tenis takımımızda yer alan tenis, milli tenisçi Ece Yavuz'u sahneye davet ediyoruz.
Davetiniz için, ödül için çok teşekkür ederim. Ee, bir oyuncunun kendi mesleğiyle ilgili ödül alması çok anlamlı. Benim için güzel bir anı olacak. Bunu bir üniversiteden almak bence ayrıca anlamlı. Çok teşekkür ederim.
Engin Bey'e bu anlamlı katılımı için aslında biz çok teşekkür ediyoruz. Sırada.